bin dokuz yüz on üç yılında Nazmi Topçuoğlu, Kazım Nuri Çörüş, Ahmet Sarı tarafından kurulan Tariş, tarihinde bir ilki gerçekleştiren Aydın Tariş Zeytin Zeytinyağı Kooperatifi, Tariş tarihinin ilk hanım yönetim kurulu üyesine bünyesinde yer verdi. bir Kasım iki bin on iki tarihinde yapılan Aydın Tariş Zeytin Zeytinyağı Kooperatifi Genel Kurulu'nda Başkan Rahmi Işıklı'nın listesinde yer alan Cemile Deveci, Tariş tarihinin ilk kadın yönetim kurulu üyesi olma özelliğini taşıyor.
Bayanlar bizim her şeyimiz biliyorsun. Evde hanım olmadığında ben elektriklen kesik olduğunu söylüyorum. Yani evde ceyran yok, hanım yok demek. Onun için düşündüm, taşındım. Seçimlere altı ay kala bir Kasım'da seçim yaptık biliyorsunuz. Yeni ekiple, yeni ekiple tekrar kooperatifin başkanlığına aday oldum ve içinde bir tane de bayan olmasına, hatta bundan sonra birkaç tane bayanın olmasını arzu ettim ve Cemile Hanım'a teklif ettim. bin dokuz yüz on üçten beri ilk defa Tariş tarihinde bir bayan yönetici Aydın Zeytinyağı Tariş'te seçildi.
Bu daha önce planınız var mıydı?
Yok, altı ay önce aklıma geldi, düşündüm, taşındım. Her yerde bayanlar önde, her şeyimiz bayanlar. Onun için, onun için ben de düşündüm, taşındım. Bir bayan yöneticimiz, bayan ortaklara, bayan ortaklara temsilen bir bayan yöneticinin olmasını düşündüm. Yani bayanların her konuda bize yardımcı olacağını düşündüğüm için bayan Cemile Hanım'a bayan yönetici olarak listeme dahil ettim. Cemile Hanım'ı iş zamanı bir görseniz ben takdir ettim. Nasıl düşündüm Cemile Hanım'a? Bir gün baktım Massey motoru, babasından kalma Massey motorla, şalvarla buraya zeytinyağı getirdi kooperatifimize. E, üretici ortağımız kendisi. O zaman kafayı koymuştum. O zaman kafayı koymuştum. Bir bayan yönetici şey yapacağım diye. Cemile Hanım'a teklif götürdüm. Kabul etti. Teşekkür ederim. Bayan ortaklarımıza, bayan üreticilerimize ortak olmaya davet ediyoruz. Her türlü riskin altında Cemile Hanım eline taşın altına taş, ta, taşın altını sokacak eline.
Vallahi öncelikle çok mutlu oldum. Ben de şimdi iki tane kızım var, Allah bağışlarsa. Onlar üniversitede okuyorlar. Ben sosyal bir insanım. Ee, başkanımın dediği gibi e, çalışkan bir insan olduğumu düşünüyorum. Zeytin zamanında zeytin, erik zamanında erik, kayısı zamanında kayısı. Şalvarları çekip canla baştan çalışma, çalışırım ve evime katkıda bulunduğumu düşünüyorum. Ve çok mutluyum ben de seçildiğim için. Başkanımız sayesinde her türlü kararı alıyoruz ve güzel bir yönetim oluşturduğumuzu zannediyoruz. Ve burayı en iyi şekilde idare ettirmeye çalışıyoruz. Böylelikle benim seçilmemle Bütün bayanları Tariş'e davet ediyorum. Ben bir kapı olmuş olayım.
Önünü açtınız diyorsun.
Önünü, önünü açmış olayım herkeslerin. Herkesin. Mutlaka bekliyorum bayan arkadaşlarımızı. Yönetime girmeye heveslensinler. Tariş'e öncelikle üye olsunlar. Yani e, biz burada bir e, birlik, beraberlik, kardeşlik, kardeşlik e, duyguları içinde biz bu e, birliği götürmek niyetindeyiz. Çok güzel yani ben kendimi ayrıcalıklı olarak hissediyorum. Ve elimden gelen ne varsa yapmayı e, daha da heveslenerek yapmaya çalışıyorum. Yani artık kadın erkek diye bir şey yok zaten. E, bayanlarımız da mutlaka e, evine bir türlü, her türlü şekilde katkıda bulunmak zorundalar zaten. Yani siz benim başkanımın dediğine, dediği gibi bu halime bakmayın. Siz benim iş zamanında elimde eldivenlikler, önümde el, önlükler, erik toplarım, kayısı toplarım, işte dağ zeytine giderim, çarşafçılık yaparım. Yani öncelikle bendirim amelemizin başında. Çünkü biliyorsunuz mal sahibinden kan çıkmadıktan sonra e, işçiden ter çıkmaz. Güzel bir ilişkimiz vardır herkesten, ilişki, e, işçi, işçilerimizle olsun, e, çevremizle olsun. Yani ben bunun artılarını çok yaşadım. Onun için biz burada da ben kendime de güvendiğim için buradaki birlik beraberliğimizi de en iyi şekilde sürdüreceğimizden emin olduğumuz için bu göreve talip oldum ve yapacağımda inanıyorum. Bayanlara da davet ediyorum ve herkes Tariş'e üye olsun, yönetime girmeye e, niyetlensin, heveslensin. Çok güzel bir görev.